Size iki şey söyleyeceğim. Ben hastayım ve benim de izlediğim bir anime var. Bunun ismi Little Witch Academia. İzlemek hoşuma gidiyor ve ikinci kere izliyorum. Ben bunu şeyden izliyorum. Netflix'ten. <laughs>
いつ？明日。この間も言ってたよね。
Düt düt.
今度こそ絶対だ。
Sadece kayıyor. Oh my god.
ことの葉につ いて調べてるの。
Köpek Amanda. <laughs> Allah.
ことの葉か。最近そればっかだな。
Amanda çok havalı.
きっとシャリオに会える。
Ve şu çocuğu çizmeye çalışıyorum. Kızcağızı çizmeye çalışıyorum. Ama beceremiyorum ya. Oh my gosh. <coughs> Burada dolabım kapağı çıkmıştı. Onu süslüyorum. Çünkü boş vakitlerimde böyle şeyler yapmaktan. Evet, burada Pomni'nin bir tane çakması var. Onu ben çizdim. Burada da Fibe karakterleri var. Ama ben yaptım. Özellikle şu güzel oldu. Allah bismillah. <laughs> Neyse, benim de keyfim böyle. Anime izlemek saat 4. Bir şey süslemek ve dışarıda. Oha, tipi var lan. Tipi tipi tipi. Neyse, hadi bay bay. Bakın burada şey var. Sakız yapış. Aa, düşün. Bismillah. Amanda bir ara erkek dönüşüyordu. <coughs> Amanda'yı seviyorum. Neyse, hadi bay bay. PlayStation var ya. Neyse. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye bye.